Kediler, köpekler, kuşlar, kelebekler be human. Bil Muniland TV'nin sunduğu Munir Kuçik ile içtenmeyen olaylarla da hoş geldiniz. Çepalar getirdiniz. Üç taraf Nabil. Çepa Nabil. Çepa Nabil. Çepa Nabil. Kocun Nabil.
Efendim Münir. İyi senden ne haber?
Çağlar coçun. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne var ne yok?
İyi, ne olsun. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Nereye doğru yuvarlanıyorsun?
Köye doğru.
He, dikkat et ama şey olur, yoluna taş çıkar. Ne olur? Üçe bir taşa takıl cıplayarak gidersin olmaç o.
Tamam.
Hoş olmaç, evet. Hoş geldin, çepalar getirdin. Evet, sevgili dostlarım, çon programa yine göçtelilen yoğun ilgiden dolayı çoç ama çoç teşekkür ediyorum. Abone olmayanlarla yine görüyorum. Programın başında hatırlatayım. Bu benim üçlümden kalksın.
Evet.
Biz niye abone istiyoruz? Çünkü benim dostlarım, sokaklardaki kedi köpek dostlarımın karınlarının doyması için. Baç biz bir mama koyacağız, kedi yiyecek, köpek yiyecek, kalana çalyangoç gelecek, kuş gelecek, karınca götürecek, neler neler yapacağız.
Kirpi var, eşek var.
Valla bunun için istiyorum ben. Ben bu program tamamen bunun için çekiyorum zaten. O yüzden lütfen abone olup bizi beğenilçeniz, başkalarının önüne düşmek için de çağıralçınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve bu haftaki programa ıçık ıcıyla geliyorum. Bak hiç bekletmiyorum daha.
Gurur duyuyoruz Münir seninle.
Çağlalaçlar coçun kacın. Bak ıçık ıcıyla hiç öyle işte programa geliyorum, geleceğim. Yani bir de başlık atarlar. O başlığın içeriğinde bulamazsın onu.
Evet.
Yani mesela değil ki işte ben değil alça emlak fiyatlarını geçtim değil. Fiyatını söylemek video boyunca böyle bir şey değil. Bak ben içmin iç kadelin iç mi? Bu program başlığı bu. Munir Kuçik açıklıyor. Yazacak videonun başında. İçmin iç kadelin iç mi değil Munir Kuçik açıklıyor. Yazacak ben açıklıyorum.
Hadi bakalım.
Hazırsanız açıklıyorum.
Hazırız.
Çok mesaj geldi kacın. Benim içmimin anlamı ne? Efendim için Münir bizim içmimizi de yorumla. Şu olsun bu olsun. Bizim ekip onları ayıldı. Bu hafta Ç harfindeki birkaç içme yer verdik. Harf harf gidecek.
S mi?
Dönüp Ç.
S.
Çamçunun Ç'si. Ç tam şöyle.
S.
He Ç. Ama onu bir el kodla kacın.
Samsun'un S'si.
Teşekkür ederim. Çinop'un da olabilir.
Samsun.
Evet, Çamçunun Ç'si. Evet.
Herkeci yapacak ki cacın yorumlara benim içimi de şöyle, benim içimi de şöyle. Biç içim ne derler kacım buna, içim palı değil. Ne bu içim ne ama nedir bu yani şey hani bu
Anlamını açıklamak mı? <laughs> Nedir?
meditasyon değil.
Ya her bölüm bir şey <laughs> bulamıyoruz ya.
Hani kacım bu şey vardır ya böyle. Bak hiç aklıma gelmiyor ya.
Zeytin ağacı.
Astroloji hani içimin
İsim numeroloji mi?
gibi, içimoloji gibi düşünün siz bunu. Evet. Bunu açıklıyoruz şimdi. Bu hafta ekip benim Ç harfini şey yaptı. O üçten Ç harfinden başlayarak açıklıyorum. Hacı Çanıç.
Hadi gel konuya, hadi bakalım.
İlk içmimiç, içmin iç, kaderin içmi değil. İlk içmimiç olan Çuat. Çuat içmi nedir?
Nedir?
Mutludur. Bilineni o kacın.
Evet.
Mutluluk. İşte ben Çuat'ım. İşte benim adımın anlamı mutluluk. O bu değil. Çuat kacının gözündeki korkuyu görüyorum şu anda. Çuat içminin anlamı çudur.
Atma Münir, atma Münir.
Ama ben burada Çuat yanlış mı tanıtayım? Çuat içminin
Yani başka aşağı doğru at, makineye doğru atma.
bütün Çuatlar.
Çünkü bir daha buluşamazsın yani.
Ama Çuat bu kacın. Bak Çuat. Çuat içminin anlamı budur. Evet. Elim kolum da çoğuldu ya. Teşekkürler.
Ay eline soktuğun şeyi içme ya.
Patimi çokalım içelim kacın. Çocuklar ölelim burada. Doçlarıma bir bardak taze koyun. Evet. Bardakla koyun. Çuatlar. Mutlu musunuz? Evet.
Mutluyuz.
Sen çuat mısın kacın?
<laughs> Hayır. <laughs>
İkinci Ç olan içmimiz nedir?
Nedir?
Çelami.
Çelemi.
Şimdi Çelami'nin kelime anlamına bakıyoruz, balıç. Balıç demekmiş. Ama değil.
Öyle miymiş?
Çiçi kandıltılar. Bu zamana kadar çiçi kandıltılar.
Bir Selami tanıyoruz. O da arka sokaklarda. Yok pardon ya.
Yani Çelami Baba var burada da.
Çocuğun
Niye o da var? Çelami Çayın var.
Ha.
Çelami'nin içim anlamı baçın, balıç, hucul mucul o bu değil. Çelami içmi çuldan gelir. Böyle İstanbul'da camilerin olduğu bir bölgede bir hastanedeler. Atıyorum çilin evler olsun. Ondan sonra baba şey diyor, yakın arkadaşları var, doğuma getirmişler yengelerini, eçini. Ondan sonra tam kacın içeride doğum başlıyor. Bebeç ınca diyor, ecan başlıyor. Baba şey diyor, Çela mı?
Çelamı normal hani 3 vakit 5 vakit mi diyor. Evet yani
Yabancı herhalde iyile.
çelamı işte aa için bulduk diyorlar bunlar da.
İngiliz diye ık yok iyile mi?
Çabi çabi. Ondan sonra için bulduk diyorlar. Çelami diyorlar bunlar.
Ha.
Aslında çelamı çoluçundan gelen o köken günümüzde çelami olarak anılıyor. Buradan da çelamilere çelam gönderiyorum.
Ha,
Üçüncü ismimce hiç vakit kaybetmeden geçiyorum. Üçüncü ismim hiç ne dil kacın?
nedir?
Ne dil?
Nedir?
Çamet.
Çamet.
Nereden gelir Çamet içmi?
Çamdan geliyor.
Evet, kacının bu kötü esprisinden dolayı onu burada kutluyoruz gerçekten.
Ama sen çok güzel espriler yapıyorsun.
Evet. Olsun kacın. Nereden geldi Çamet içmi? Hiç düşündün mü?
Yok hiç düşünmedim.
Hiç mi düşünmedin?
Hiç düşünmedim ya.
Aa, hiç Çamet diye tanıdığın var mı?
Samet. Yok.
Yok, hiç yok.
Hiç yok.
Evet. Bu Çamet içmi ben çok araştırdım. Çamet hakkında ben İlbel Hoca'yla görüştüm kacın. Nereden gelir İlbel Hocam dedim. Be evladım yani dedi bana. İlbel Hoca ağır ağır konuştu. Çola İlbel Hoca'dan aldığım bilgilere göre ben dedim puttime Çamet içmini hazırlayacağım, bana 3-5 parça et ayarlayın. Tavuk eti olmuş olsun. Et olmacı önemli burada.
Ne yapalım? Pahalı bir.
Çamet içmi çeym et. Ne demek çeym İngilizce?
Aynı.
Aynı baç. Bunların hepsine tabuç.
Aynı.
Bunların hepsi tabuç. Ne oldu? Bak bir araya geldiler. Çamet. Bir tane çameti yedim ben şimdi mesela. Ya, çeym et. Oturuyorlar bunlar çoplada.
Müthiş ya.
Çocuk doğma çocuğa. Bunlar oturmuşlar kacın et yiyorlar. Bunlar ipiyle kuçağı
Söylemek istemiyorum.
çançül yapılıyor. İpiyle kuçağı.
Bip.
Le evet yani bunlar böyle oturmuşlar. Orada kacın doğuma geliyor. Bunlar et yiyor. Geliyorlar bir de bunu bilir kişi olarak babaya da şey diyorlar. Oğlanın adını ne koyalım diyorlar. Bakıyor bu alıyor tabağı. Bunlar birbirinin aynı ya. Çeymet koyalım diyorlar. Bunu da nüfus memuru yalnızca yazıyor mu? Ne oluyor sana? Çamet. Evet ya gördüğünüz üzere içmini kaderini içmidir Çametlel. Çiz belleyin. Evet. Buradan Çametlele de çok ama çok selam gönderiyorum. Üçüncü, dördüncü içmime geçiyorum.
Hı hı.
Dördüncü içmim bu sefer kadınlara öncelik veriyorum. Nasıl öncelikçe dördüncü çağda oldu ama Çebilay. Nereden gelir Çebilay?
Nereden gelir?
Nereden gelir? Bilemezsin.
Bilirim.
Bilemezsin.
Kötü espri yaparım, bilirim.
Ben şimdi söyleyeceğim, bileceksin.
Hadi bakalım.
Şimdi Çebilay bunlar ne bu kacın?
Ay.
Bunun böyle doğuma gelmiş. Baba da bununla oynuyormuş, tamam mı?
Ters çevir.
He. Baba da bununla oynuyormuş bunu böyle. Böyle böyle duruyor. Doğum, kacının doğulmaçını bekliyor. Kız çocuğu doğuluyor. Ya diyor ne olsun buna? Çebilay diyor. Evet. Çola ne diyor lan? İkinci geliyor.
Ne diyorlar?
İkinci diyor doğuluyor diyor. İkincinin adı ne diyor?
Ne diyor?
Bu çöpel bunlar da geliyor. Bir dakika. Ya bu el içi delçlerinin zamanındaki önemini anladık ha şimdi kacın. Bunlar da geliyor. Bunlar da tek çevireyim. Baba tabii heyecanlı, ikinci doğuyor diyorlar ya.
Evet.
Baba heyecandan ne yaptığını bilmiyor. Baba ne yaptığını bilmiyor kacın.
Ha, çocuğum boğulmuş.
Hayır, bu ne çaldı?
Tek kaldı.
He, neye kaldı?
Bütünlemeye mi kaldı?
Hayır, çona kaldı.
Sona kaldı.
Ne oldu bu? Ne oldu?
Ne oldu? Tek ay oldu.
Hayır kacın. Bak bunlar aydı. Bunlar çevilaydı. Bunları çeviyordu baba.
Ha?
Tek tek harcadı harcadı harcadı. Bu ne oldu?
Sevilmeyen ay.
Kacın git buradan. Bu ne oldu?
Bilmiyorum ki ne oldu.
İzleyiciler bu ne oldu? Çonay. Bu Çonay. İki çocuk doğuldu. Evet, hoş geldim, hoş geldim. İki çocuk doğuldu. İki çocuğun adı, şuradan birazcık çamet yiyelim. Yemeyeceğim. Çamet mamet yemiyorum ya. Evet. İki çocuğun birinin adı Çebilay, diğerinin adı Çonay oldu. Çonaylal'ın hikayesi de işte böyleydi.
Ama sen Sevilay'dan girdin, hiç Sonay demedin ki ben.
Kacın işte onu çeviyordu. Çebilay oldu. Hemşire dedi ki Çicin Hanım ikinci doğuluyor dedi. Çicin Hanım dedi ikinci doğuluyor dedi. O çıla işte baba kendi içini kaybetti. Ne oldu? Tüm aylalı yılttı pılttı. Çonay kaldı.
Evet.
Çonaylal'ın hikayesi de böyle değil. Çelam olsun tüm çona kalan aylal Çonaylal. Evet. Nasıl? Çametlerin tadı güzel ha kaçın. Vallahi çamet hani tadını çıtan yenmiyor çamettel. Evet o zaman ben bir çolak içime gideyim çici bu gölçel çölen içtiğinde. Evet. Bir çolak içmiş nedir?
Nedir?
Çencel. Nedir? Kaçın çençöle?
Çengel mi?
Kaçın çencel çencel.
Sen gel. Sen sel.
Kaçın çen çen cel.
Çen. Sen. Gel. Sen gel.
Kacın çencel. Biz daha programı kendi içimizde çözemiyoruz bu oğlum ya.
Çengel. Bilmiyorum ki ne diyorsun, anlamıyorum ya.
Bu şey vardı ya kacın.
İpucu ver.
Çepilin kıcı.
Sancar.
He, onun ağlalını e yap.
Sencer.
He, çencel. Evet. He, oldu. Şimdi çözebildik.
Bunu nereden buluyorsun bu isimleri Münir ya?
Bunlar hep olan şeyler. Çencel ne demek normalde?
Ne demek?
Güçlü, kuvvetli demek. Ben de erkecin gözü önünde karnımı doyurdum ha. Çametler bitiyor, haberiniz olsun. Evet.
Çencel güçlü kuvvetli demek kacın. Ama nereden gelir bu Çencel içminin hikayesi?
Nereden gelir?
Bunlar böyle oturuyorlar yine tohumhanede. Böyle ya da hadi bunlar kahvehanede otursun. Kacın çekiç buçuk aylık. Hilmi abi, sen çocuğun adını ne koyacaksın diyor. Ondan sonra o sırada da Hilmi abi kale bulmaca çocuğu. Ondan sonra he kacın döneyim.
Bu tarafa bak Münir.
Ben tamam ama ben şimdi hep melkece alışmışım ya.
Ay işte Münir şey olunca.
İşte diyor Hilmi abi diyor, sen diyor çocuğun adını ne koyacaksın diyor. O sırada bulmaca çocuğu ya. Halp alayım diyor.
Evet.
Ondan L diyor. L mi diyor? L diyor. Çencele mi diyor? Çencele diyor. Çencele çocuğun adı oluyor. Çencele, çencel. Evet, teşekkür ederim. Buradan da tüm çencellere tekrardan.
Yani bu şimdi kötü espri yapılıyor diye söyleniyor bana ama bilmiyorum yani.
Bunlar kötü espri mi?
Seyirciye bırakıyorum.
Bunlar aç daha kötü espri olamaz kacın. İçmin hiç kaderin iç mi değil. Bu hafta bunu yorumladık.
Teşekkürler Münir.
Haftaya da eğer haftaya başka program yapalım ama birçoğulaki hafta bize şu içimde yorumla delçeniç, o içimi de yorumlalıç. Öğrenmek istiyorsanız abone ol tuşuna getirin bir yakınınızı abone etin. Ben size içmin için anlamın o dakika çat tatana söyleyeyim. Evet.
Teşekkürler Münir.
Rica ederim kacın. İkinci bölüme geçelim mi kacın?
Hadi geçelim.
Hadi bir kaydım.
Hadi kaydırıyorum.
Kaydım. Kayalak geldik. İkinci bölümümüze hoş geldin. Ben bu arada tüm çametteli yedim ha. Çamettel yiyelim çici. Evet. Birazcık da çuvat içer miyim? İçmem. İkinci bölüme hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kacın. Şeye inanıyor musun? Reenkarnasyon.
İnanıyorum Münir.
Ne mesela senin atıyorum büyük büyük deden şimdi bir kuş olarak mı geldi dünyaya?
Ya genelde şöyle inanıyoruz. Hani çok iyi bir konumda işte Firavun olabilir.
Ye.
İşte kral olabilir.
Oo.
İşte ondan sonra Mısır tanrısı olabilir.
Allah Allah.
Ondan sonra
Hep de mıçıldan gidiyor şuna.
işte buraya geliyorum. Olimpos tanrısı olabilir.
Zeus.
Zeus işte benim dedem de olabilir.
He, sen hep bu
İşte Hürrem ben Hürremmişim falan. Hep buna inanılır.
bir de it çelçeli yok diyorsun. Helkeç çoylu, helkeç aliç toklat diyorsun.
Ama herkes öyle inanır. Yani hep herkes muhteşemdir daha önceki hayatı.
Helkeç çençey diyorsun yani. Helkeç çoylu, helkeç aliç toklat, helkeç pembe götlü bir ailede diyorsun.
Yani bizim aile için değil, genel anlamda reenkarnasyona inanan herkes kendisinin kötü bir durumda olduğuna inanmaz. Hep iyi.
Benim dedem it çelçeli, uçuç, işte yan keçici, oradan tolpacı falan diyen yok yani.
<laughs> Hiç sanmıyorum yani.
Evet ben de
Çorbacı yoktur o dönemde be.
çorbacı vardır belki.
Çorbacı olabilir.
Evet ben dedi çorbacı olanlar da buradan selam ediyorum. Ben şimdi kacım bambaşka bir reenkarnasyon haberiyle gelmek isterim.
Şu hemen bir dijital medyadan yardım alıyorum. Çok özür dilerim. Evet. Kacın.
Evet.
Şimdi tarihte olan bir haberi okuyorum. Hacılçan. Ben ama hiç dokunmadan okuyorum. Noktaçına virgülüne dokunmadan okuyorum.
Tamam.
Melçedeçe kapı attı. Kadir Kaya adlı 18 yaşındaki Konyalı genç 30 milyona alabamı olur dedi. Kıcıp Melçedeçe kapı attı.
Evet.
Olayda başı yaralılarla hastaneye kaldırılan öfkeli delikanlı camı kırıldığı için Melçedeç sahibi şikayetçi oldu. Ayakta tedavi gören Kadir Kaya 33 milyon dediler. Meteliğe kurşun atan birine böyle mi denil, kendimi kaybettim. Şimdi de benden 50 bin lira cam palaçı istiyorlar, ben bunu nasıl ödeyeyim dedi. Evet kacın.
Hı.
Reenkarnasyon geliyor. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Çağdaş yolda bak 3-5 seneye alabalala lükç alabalala kapı atan insanlar olur. Şirin evlerde, bahçeli evlerde böyle böyle gençleri göreceksin arabaya kapı atan yakıncı.
Evlere kendini vuran.
Tabii mesela ev ne kadar 10 milyon, ananı avradını 10 milyona ev mi olur diyecekler. Her sinirlendiğine kapı atacaklar.
Ne alaka?
He vallahi. Bir de bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Ben bir şeyden çok rahatsızım kacın.
Neymiş?
Vallahi söyleyeceğim bunu. Yani artık dayanamıyorum kacın.
Hadi bakalım ne çıkacak acaba?
Dayanamıyorum ben kacın.
Söyle bakalım.
Bu şey var ya, o insanları gördüm ümüyle bulaçım böyle alkaçından ençe köküne yumurtalığa bulaçım geliyor ya.
Ne o ya?
Böyle şey yapıp böyle bak şöyle bir yaparlar.
Tamam söyle artık.
Böyle kapaçına vururlar ya böyle çiçek böyle yumru gibi kalır burada. Kacın bu şey var ya, şimdi bine milyar diyen insanlar, işte milyona trilyon diyen, ben bu insanlara hiç gelemiyorum kacın.
Onlar <laughs> ne olmuş olabilirler?
Kacın bana bir çançül gil, biraz ucun gil.
Bir, bir, bir.
Lalı ya. Ya debil kaç oldu ya? Milyar. Tabii kedi mamaları ne kadar oldu ya diyorsun.
1 milyar.
2 milyar 250 milyon diyor.
<laughs>
Ama ne ya? Ben bunu nereden bileyim? Bunu mu hesaplayayım? Mamayı mı düşüneyim ya? 2 milyar 250 milyon diyor. Oradan diyor çünkü bu diyorsun ev diyorsun işte şey.
Sıfırı atamamışlar mı yine?
Ya kacın ama yani karşısındakinin beyniyle alay ediyor.
Tamam. O zaman bir sosyal mesaj verelim. Sıfırları atın.
O nereye atacağını da bilmiyor çıpılı.
Fazla sıfırlarınızı atın de.
Ta atınca ne olacağını bilmiyor. Hani çıpılı atınca milyarın bine dönüşeceğini bilmiyor. Yine milyar olarak.
Aralıklı oruçta sıfırlarınızı atın de.
Yani kacım bu nedir ya? Lütfen bak çevrenin içindekileri bana abone yapın. Her abone yaptığınızda da bu bilgiyi geçin.
Sen kaç kişi? 207 bin.
He ben mesela bana şey diyor. Bu Münir'in bir abonesi var 207 milyar diyor. Oğlum dünya üzerinde o kadar insan yok.
Yani gelem senin çevrende var mı kacım milyal diyen?
Var olmaz mı?
Aa, tansiyonum düşüyor benim böyle olunca. Bir yere gidiyorsun. Domatesin kilosu ne kadar diyor? 25 milyon diyor. Beynin yanıyor oldu ana. Adam bıçaklaşan bıçaklar ya. 25 milyona domates mi olur? Sinirleniyor çünkü çola. Sana şey abi 25 liraya diyorsun diyor. Lacı gelip alıyorsun. Yani Lüpen ama Lüpen. Bine milyal diyenleri, liraya milyon diyenleri uyalın. Yetel yetel. Yetel evet. Hadi toparlanıp gidelim kacın.
Hadi gidelim Münir. <laughs>
Gidelim bir kahve mabe yap, elim ayağım düştü.
Tamam.
Kacın bu turuncu bir kulüp açan yapmıştı. Kaldı mı onlardan?
Yedi baban Münir.
Hepsini mi yemiş?
Hepsini yemiş ya.
Hepsini yemiş ha.
Isıtıp ısıtıp çikolata sürüp sürüp yemiş.
Bay ben babamın düşmanlarını çeviyim. Evet. Hadi o zaman kacın toparlanalım. Hey kacın. Benim bu arada iki tane hit çalkım var. Yakında çıkartacağım, haberin olsun.
Allah Allah.
Evet. Bir tanesini
Bir kuple söylemek ister misin?
panduça yağcıdım mı söyleyeyim?
Hadi söyle.
Yoksa kendime çenin üzerinden yağcıdım mı söyleyeyim?
Önce kendine söyle.
O zaman önce kendiminkini söylüyorum. Kacım beni bulda.
Bulamaç.
Bulamaç, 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 bulamaç. Kacım beni bulda.
Burada.
Bulamaç, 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 bulamaç. Münir Kuçik Pete Kacın. Evet, ikinci için panduka yağcıdım bunda. Gördüm ben işte panduçum evin etrafında tatlı tatlı dolanıyordu çalonda. Hemen yağcıdım. Ne yağcıdık? Yalı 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 yal. Aç git o yal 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 yal. Aç git o yel yel yeli yeli yel yel yeli yeli yel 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 yel.
Evi evi yer.
Aç git o yel yel yeli yeli yel yel yeli yeli yel yel.
Evi evi yer.
Teşekkürler kacın. Evet. Bu iki pitimi yaca çıkartacağım.
Tamam.
O zaman beda çarkımız da var. 3 oldu. Onu da söyleyelim, gidelim toparlanalım.
Hadi bakalım.
Çom. Çi. O. Dört. Ço.
Çok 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 seviyor.
Ço. Çok seviyor. Menini menini çok seviyor.
Münini münini çok seviyor.
Ço.
Çok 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 seviyor.
Ço. Çok seviyor.
Münini münini çok seviyor.
Menini menini çok seviyor. Çok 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 seviyor. Menini menini çok seviyor. Menini de çok seviyor dostlarım. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Aç git o yol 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 yol.
Tavuk yer misin?
Çamet var mı?
Hı hı.
Bileceğim çamet.
Hı.
Hadi görüşürüz.